Sürtünmesi önemsiz ortamda iple bağlanmış X, Y, Z cisimleri dengedeyken iplerdeki gerilmeleri T, 2T, 2T'dir. İpler kesildiğinde cisimler yere sırasıyla EX, EY, EZ kinetik enerjileriyle çarpıyor. Buna göre bu kinetik enerjileri arasındaki ilişki nedir? Arkadaş burası mg. Çünkü T. Burası 2mg. Çünkü 2T. Görüyor musun? Peki burası da 2mg'dir. Çünkü bu da 2T'dir. Öyleyse benim başlangıçtaki potansiyel enerjim mg2h. Bu aynı zamanda kinetik enerji eşit olacak. Peki E, Y'ye bakalım. 2mgh. Bu da E kinetik enerji eşit olacak. Peki buradaki EZ de 2mg 2H'dan 4mgh olacak. Bu da E kinetik enerjiye eşit olacak. Neden böyle bir şey söyledim biliyor musun? Bak buraya. Ben bunu kestiğim an buraya çarptığında EX ile çarpacak. Peki ben bunu kestiğimde buraya EY ile çarpacak. Bunu kestiğimde buraya EZ ile çarpacak. Doğru mu? O zaman bu kinetik enerjiler başlangıçtaki potansiyel enerjileri de eşit olacağı için EZ büyük. Sonra EY ile de EX eşittir arkadaş. Bak 2 MGH, 2 MGH. Öyleyse Z büyük diğer X eşit hangi seçenekte var? Ceyhan doğru cevapmış.